Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, merhaba. Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyh Tuhaful Ukul'da geçen bir sözünde şöyle buyurmaktadır. İlim öğrenin. Çünkü ilim öğrenmek hasenedir. Ve onu okuyup okutmak zikirdir. İlmi aramak cihad, bilmeyene öğretmek sadaka ve ehline yaymak ise Allah'a yakınlıktır. Çünkü ilim helal ve haramı bilme yoludur. İlmin güzelliği budur. İnsanoğlu bilmediğini öğrenmek ve o öğrendiğini de tatbik etmektir. İlim doğruluktur. İlim kalbimizin tatmin oluşudur. İlim gönlümüzde bir tohum ekeriz, o tohum filizlenir ve meyvesini yediğimizde lezzetini tadarız. İlim doğru yaşamaktır. Hayatımıza yansıttığımız zaman bütün işlerimizde bereketli olduğunu göreceğiz. İmam Ali Aleyhisselam'ın yapmış olduğu tavsiyelerden, sözlerden biri de şudur. Ya Ali, Allah Teala Adem'i Hindistan'a, Havva'yı Cidde'ye indirdi buyuruyor. Burada İmam Ali Aleyhisselam'a bir eğitim olarak anlatmaktadır. İnsanoğlunun nasıl yaşadığını ve Allah-u Teala'ya yakarışı nasıl olacağını ve tabiri caizse duanın nasıl kabul olacağını Allah-u Teala katında bunu bizlere anlatmaktadır. Ramazan ayı içerisindeyiz. Son haftasındayız. Artık geldi, geçiyor bir dahaki Ramazan ayına. Tövbelerimizin kabul olduğu günlerdir Ramazan ayı. Bundan dolayı Allah-u Teala bizlere bir fırsat tanımıştır. Bu fırsatımız artık bir hafta kalmıştır. Gecikmeden tövbelerimizi yapıp Allah'a yakınlaşmamız gerekmektedir. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye söylemiş olduğu bu sözün, yani İblisin Adem Aleyhisselam'ı yönlendirip yanlış bir ağacın altında yasaklı bir ağacın meyvesini yemesiyle o vesileyle dünyaya indirilmişti.
Dünyaya indirildikten sonra rivayettir ki tam 100 yıl başını gökyüzüne kaldırmadı. Ellerini başının üzerine koyup hep yere baktı. 100 yıl durmadan ağladı. Allah-u Teala Cebrail aleyhisselama şöyle buyurdu. Ey Cebrail, git Adem'e de ki nedir seni bu kadar üzen? Neden ağlıyorsun? Allah sana hikmet vermedi mi? Allah sana kendi ruhundan üfleyip dünyaya göndermedi mi? Can vermedi mi? Seni yaşatmadı mı? En güzel şeyi vermedi mi? Cebrail aleyhisselam nazil oluyor yeryüzüne. Diyor ki, ey Adem, Allah-u Teala sana selam gönderdi ve neden bu kadar sızlanıyorsun? Tövbeni kabul etmek için sana bir sözler söyledi. O sözü söyle, Allah Teala tövbeni kabul edecektir. Şöyledir o söz. Subhaneke la ilahe illa ent. Alimtu su'an ve zalemtu nefsi. Fetub aleyye inneke ente tevvabur rahim. Bu duanın anlamı şöyledir. Ey Allah'ım, her eksiklikten uzaksın sen. Senden başka bir ilah yoktur. Kötü iş yaptım, kendime zulüm ettim. Tövbemi kabul et. Çünkü sen kabul eden ve rahimsin. Tövbeleri kabul edensin. Evet, Allah-u Teala bu duayı Adem Aleyhisselam'a gönderdiğinde Adem Aleyhisselam bu duayı okuduktan sonra Rabbimiz onu affediyor ve dünyada bir elçi olarak insanlığın çoğalmasına, üremesine vesile oluyor. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı da aynı bu ilahi tövbenin kabul olunacağı günlerdir, saatlerdir, dakikalardır. Anını bile faydalanmamız lazım. Anını bile değerlendirmemiz lazım. Her saniyesini değerlendirmemiz lazım. Çünkü bizler için bir fırsattır. Bizler de yakaralım, diyelim ki ey Allah'ım, günahkarız, günahlarımızı bağışla, tövbemizi bağışla ve yakarışımızı duy, bizleri doğru yola ilet.